Bugün sizlerle sıkma yapmaya çalışacağız. İlk önce hamuru böyle açacağız buradaki gibi.
Hı, bir de şu tarafa çevireceğim.
Tamam.
Hı, ha, öyle. Hı. Tamam. Öyle çok oldu.
Yapacağım.
Çok bastırma. Çevir. Hamuru çevir.
Evet arkadaşlar, bir de böyle çevireceğim.
Evet. Açtığımızı gösterelim istersen anneciğim.
Evet. Böyle açıyoruz.
Evet. Açılmış olan hangisi?
Açılmış olan bu arkadaşlar, böyle yapacağız.
Sonra böyle pişiriyoruz.
Evet.
Sonra da gösterelim.
Afiyet.
Deniz gel.
Sonra da böyle olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel. O zaman kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bay bay.